Evet, bildiğiniz üzere bu sabah saat 9.20 sularında Yıldız Dağı Kayak Merkezimizde bulunan Yıldızhan Oteli'nin alt katındaki bir odada küçük çaplı bir patlama meydana geldi. Bu oda kayak sporcularımıza tahsis edilmiş bir oda ve o sırada da iki antrenörümüz, iki de kayak sporcumuz odada bulunuyor. Patlama neticesinde biz hemen yaralılarımızı hastanelerimize sevk ettik. Gerek ambulans helikopterle gerekse diğer ambulanslarımızla hastalarımız intikal etti. Ve biz de onları ziyaret ediyoruz şu anda Sayın Vekilimizle, Rektör hocamızla birlikte, Sağlık Müdürümüzle birlikte. Hastalarımızın durumu şu şekilde. Antrenörümüzün birisinde sadece elinde ve yüzünde yanıklar mevcut. Diğer iki sporcumuzun da yine ufak tefek yanıkları var. Hafif düzeyde diyebiliriz bunlara. Bu şekilde hiçbirinin hayati tehlikesi yok, onu söyleyebiliriz. Ve yine otelimizde herhangi bir yangın çıkmamıştır ve anında çıkan ateş söndürülmüştür. Ben geçmiş olsun diyorum tüm yaralılarımıza. Allah şifa versin diyorum. Bu patlamanın sebebini araştırıyoruz. Olay yerinde yaptığımız ilk tespite göre odada bir çakmak kullanımı var ve bu çakmak kullanımı neticesinde de bu patlama meydana geliyor. Yine baktığımızda odada kayak malzemelerinin temizliğinde kullanılan sprey var. Bu spreylerde de yanıcı madde uyarısı var. Ve buradan çıkan gazların odada küçük birikmesi sonucu ve arkasından da bir çakmak kullanımı neticesinde şimdilik ilk tespitlerimize göre bu patlamanın olabileceğini değerlendiriyoruz. Ama kesin olarak bunu söylemek şu an için erken. İncelemeler devam ediyor, araştırmalar devam ediyor. İnşallah ileriki aşamalarda daha sağlıklı bilgiler sizlere verebiliriz.
4 hastamız var şu anda. Bir tanesi farklı hastanelere intikal etmişti. Buradaki hastamız da iyi gidişatı.
İnşallah gerekli tedaviler uygulanıyor. Biz kalmaz inşallah. İnşallah. Bize görmek biraz şey yapabilir ama o yüzden arkadaşlar ama ben gördüm gayet iyi. Tamam, gösterecek arkadaşlar. Gösterecekler, tamam. Geçmiş olsun. Hadi.
Hocam geçmiş olsun. Abi ne yapıyor? Geçmiş olsun.
Sağ olun Sayın Valim.
Sizde sadece alnında var öyle mi?
Benim kırığım varmış, doktor kırık varmış, doktoru bekliyoruz.
Efendim? Kırık mı var? Kırık nasıl oldu?
Sürekli kapı patlayınca kapı benim üstüme düştü.
Şeyinde,
Öyle mi?
Evet,
Ha, bu
kürek kemiğinde tamam.
patlama.
yangından dolayı değil.
Arkadaki kürek kemiğinde kırık var.
Patlamadan dolayı.
Var mı?
Var.
Aa,
Ortopedik bir şeyler yapacak.
geçmiş olsun. Yangından ziyade sizde de kırık var.
Teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Evet. Çok sağ olun Sayın Valim.
Arkadaşlar ilgilenmiyor.
Ayaklarınıza sağlık.
Allah şifa versin.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Geçmiş olsun.
Evet.
Nasıl verdiler? Onun yanındayız. Çakmak mı çakmak? Geçmiş olsun. Sadece